Ya saat kaç oldu bu? Nereye gidiyor her akşam böyle? Bak sevdalı telefonunu da almamış. Mesaj var Arif'ten. Açayım mı acaba? E tabii açarım ki nerede olduğunu öğreneyim bunun. Baba biz okuldayız, neredesin? Bu ne demek şimdi? Bunlar gece yarısı okulda ne yapıyorlardır ki? Bir şey çeviriyor bunlar, dur. Dur bunların... Bunların peşine düşme zamanı geldi Afet Güçverir, yürü.
Haluk abi. Efendim? Bir şey soracağım. Şimdi dokuz yüz elli bir sayısının üçe tam bölünüp bölünmediğini nasıl anlıyoruz?
E oğlum bölersin olur biter.
Daha kolay bir yol da var. Kaç dedin? dokuz yüz elli bir mi?
dokuz yüz elli bir.
dokuz, beş, bir. Topla üçünü bakalım.
dokuz, beş, bir, on beş.
on beş. üçe bölünüyor mu?
Bölünüyor.
Heh. Onların toplamı üçe bölünüyorsa rakamın kendisi de üçe bölünebilir.
Ha. Demek ki rakamların toplamı üçe bölünüyorsa iş bitti.
Aferin.
Lan anlıyorum lan.
Ben de.
Ben mi abi?
Haluk abi ben yaş problemlerini hiç anlamıyorum.
Yaş problemleri mi? Bak. Şimdi X'i, Y'yi, Ahmet'i, Ayşe'yi unut. Tamam mı? Kaç yaşındasın sen?
on sekiz.
Ben kırk yedi yaşındayım. Tamam. Aramızda kaç yaş fark var? yirmi dokuz. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. on sene sonra sen kaç yaşında olacaksın?
E, yirmi sekiz.
Ben?
elli yedi.
Aradaki yaş farkı değişti mi?
Ha anladım. Demek ki aradan kaç sene geçerse geçsin yaş farkımız hiç değişmiyor.
O değil de beyler. Oğlum bu saatte bu sınıfta ders çalışacağımız ölsem aklıma gelmezdi ya.
Onu bunu bırak da bu şekilde yakalansak ne olur acaba?
İyi de Kopilim, sen hiç sınıfta ders çalışırken yakalanan öğrenci gördün mü?
<laughs> Değil mi lan? <laughs>
Oğlum Mennan konusunda rahat olun ha. Ben gelirken baktım horul horul uyuyor.
İyi akşamlar efendim.
Hocam!
Sizin ne işiniz var burada hocam?
Hoca camide. Efendim ben tarih öğretmeni Afet Güçverir.
Haluk.
Öğretmenim vallahi kötü bir şey yapmıyorduk. Ders çalışıyorduk bakın.
Tamam sakin olun, ben duydum, ayrıca çok da duygulandım. Da, Kerem nerede?
Nasıl nerede?
Size gelmedi mi öğretmenim?
Evladım bir buçuk saat oldu evden çıkalı Kerem.
E o zaman çoktan buraya gelmiş olması lazımdı öğretmenim.
Hı.
Efendim belki gelmekten vazgeçmiş eve dönmüştür.
Olabilir, eve, eve ben bakayım değil mi efendim?
Olmaz öğretmenim, sizi yalnız bırakmayız. Biz de geliyoruz.
Evet biz de biz de. Hadi gidelim.
Hadi Haluk abi. Hadi Haluk abi.
Tamam o zaman yürü.